Evet kıymetli arkadaşlar, iki bin yirmi beş yılının fideleri hem viyollerde hem de şu anda gördüğünüz gibi şeylere dikildi, toprağa dikildi camakanın içerisinde. Yavaş yavaş büyüyorlar. <clears throat> Şunlar salatalıklar. Şu domates. <clears throat> Mayıs'ın on beş olmasına rağmen hala çiçekte. Yani burada camakanın içerisinde biraz daha erken çiçeklendi. Şöyle gayet güzel, gayet verimli bir bahçe olmaya başladı. Şimdi bunlar camakanın içerisindekiler, bir de dışarıdakiler var. Bir de onları, onlara bakalım. Evet, bunlar da dışarıya dikilmiş olan domatesler. Bunlar tabii daha küçük küçük. Havanın ısınmasını bekliyorlar. Hava ısındıktan sonra gayet güzel olacak. Buralar henüz kupkuru gibi gözüküyor. Ama bir ay sonra baktığımızda bunların hepsi kocaman kocaman domates olmuş olacaklar. Şöyle şu küçücük camakanı da çıkarıyoruz. Şunlar marullar. Bakalım ne olacak? Çıkacak mı, çıkmayacak mı, olacak mı, olmayacak mı? Bunlar da minik marullar. Şimdilik yeter.